Yıllar önce küçük bir köyde trajik bir olay yaşanmıştı. Köylüler bir çocuğun cenazesine hazırlanırken aynı gün içinde başka bir ölüm daha oldu. Genç bir baba ahırdaki atını dışarı çıkarırken talihsiz bir kaza sonucu hayatını kaybetti. Geride borç içinde bir aile, dul bir eş ve henüz çok küçük üç çocuk kaldı. Çocuklardan en büyüğü sadece 10 yaşındaydı. Eğitimini tamamlayacak fırsatı bulamadı, çalışmak zorundaydı. Fakat onda farklı bir özellik vardı. İnsanlara kendini sevdirmeyi biliyordu. Zamanla çevresindeki herkesle iyi ilişkiler kurdu. İsimleri hafızasında tutmaya özel bir önem veriyordu. Bir kişiyle tanıştığında yalnızca ismini değil, ailesini, işini ve ilgi alanlarını da öğreniyor. Bu bilgileri belleğinde saklıyordu. Aradan uzun zaman geçtikten sonra bile aynı insanla karşılaştığında çocuklarından ya da işinden söz ederek sohbeti başlatabiliyordu. Bu karşısındaki insana değer verildiğini hissettiriyordu. Yıllar geçti. Eğitim hayatı yarım kalmış olsa da ileride saygın görevler aldı. Toplumun güvenini kazandı. Ona sırrı sorulduğunda ise cevabı çok açıktı: İnsanların isimlerini hatırlamak ve onlara isimleriyle hitap etmek. Çünkü herkes kendi adını dünyadaki en özel kelime olarak görüyordu. Bunu unutmamış, unutturulmasına da izin vermemişti.